Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Hareketli Hamurlar. Hı? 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 Hı?
Hadi aslan, çekeceksen çek artık, daha fazla dengede duramayacağım.
Tamam, tamam da sen de biraz sabit durmaya çalışsan keşke.
Bu fotoğraf fikri kimden çıkmıştı?
Senden.
Hı? Hı? İşte bu.
Fotoğraf saçma bir fikir olmuş. Benim hatam.
Neyse artık denemedik demeyiz.
En azından fotoğraf çekmeyi başardık. Hı?
Hı?
Şey, neyse bir daha çekeriz.
Bir dakika, bir dakika. Bir geri alıp yeniden göstersene fotoğrafları. Hı? Çöp kovasına bakın. Sanki dans ediyormuş gibi. <laughs> Hmm. Hmm. Aa, neyi var acaba?
Bilmem. Gelin hadi. Ne o Mehmet? Neyin var? Ne bu surat?
Sorma aslan. Moralim çok bozuk.
Hı? Hadi Mehmet, bırak surat asmayı da şu monosikleti bir dene. Kaçırma.
<laughs>
Durum bayağı ciddi desene.
Aha, Neden? Ne oldu? En sevdiğim çizgi roman yayından kalkmış. Hem de en heyecanlı yerindeydi.
Ha, ben de bir şey sandım. Ne olacak? Yeni bir şeye başlarsın.
Yeni bir şey mi? Uçan kirpi ve süper tırtılın maceralarının yerine başka bir şey nasıl koyabilirim? Siz bunu anlayamazsınız.
Keşke öyle demeseydim.
Neyse, hadi gelin. Onu eğlendirmenin bir yolunu bulabileceğimize eminim.
Hı?
Hmm. Hmm. Hı? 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 Hı?
Hı? Hı? Hı?
Hı? Hı? Hı? Hı? Hı? Hı? Yanılmışım. Belli ki bu durumu hafife almakla hata ettim.
Evet, bu çizgi roman durumu onu epey etkilemiş gibi.
Hı? Hadi gelin, bu işi halletmemiz gerek.
Ben de bir planım var sanmıştım.
Hı?
İşte planım bu. Senin çizimin güzel. Hikayenin devamını sen çiz.
Son bölümde Süper Sincap'ın yardıma ihtiyacı varmış. Uçan kirpi ona destek vermek için ne yapması gerektiğini düşünüyor. Oradan devam edebiliriz.
Evet, diyorum ki uçarak deponun çatısından girsin. Sessizce bir kirpiye yaklaşır biçimde süper tırtıla sokulsun.
Hı? Sonra da oradan uçarak kaçarlar.
Kaçarken de uçan kirpi oklarını fırlatarak kendisini savunur.
Çok abartmayalım bence. Sonuçta bu bir çizgi roman.
Hı? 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 Hı?
Hmm. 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 Pek olmamış.
Yani güzel olmuş ama Mehmet'in çizgi romanına benzememiş. Başka bir şey olmuş.
Evet, başka birisinin çizgilerini taklit etmek beni zorladı.
Hmm.
Çocuklar, burada loş ışıkta gözlerinize zarar vereceksiniz.
Hmm. Aa.
Bakın şurada bir çizim masası var.
Ha? Hmm.
İşte kendiliğinden çözüldü. Gider kitabı kopya ederek çizeriz. Hı?
Ah.
Hı?
Ha?
Hı hı.
Evet, tek yapmamız gereken konuşma baloncuklarının içeriğini değiştirmek.
Bu pek de inandırıcı olmadı. Ya hikayeyi sıkıcı hale getireceğiz ya da aksiyon dolu bir çizim bulmamız gerek.
Ah, Mehmet'i kendine getiremeyeceğiz desenize.
Hemen pes etmeyelim. Gelin biraz daha düşünelim.
Hmm.
Hı hı.
Hı hı.
Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar. Her sorunu çözerim.
Fikri olan var mı?
Hmm. Aslında... Ah.
Hmm.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Hmm. Bir kolaj yapalım diyorum.
Nasıl?
Yani tam olarak kolaj değil de eski dergilerden bazı kareleri keserek yeni bir bölüm yapabiliriz. İşte böyle. Onun üst kısmından alalım. Hmm. Bunun alt kısmına ekleyelim. Evet.
Aa.
Hmm. Hmm. Ha. İşte bitti. Nasıl olmuş?
Bu pek iyi olmadı Eren. Benim ışıklı masa denememden pek bir farkı yok zaten.
Hı hı. İlk bulduğumuz fikirle yetinmeyelim derim.
Haklısınız. Zaten Mehmet bu eski sayıları kesmemize izin vermez.
Benim bir fikrim var. Hadi gelin. Madem kağıt üzerinde yeterli aksiyonu veremiyoruz, o zaman kağıttan vazgeçelim. Olamaz. Başım büyük belada. Buradan nasıl kurtulurum bilemiyorum. İşte geldim arkadaşım. Seni kurtaracağım. Aa.
İyi bir denemeydi Zeynep. Ama Mehmet'i ikna edeceğini sanmıyorum.
Evet, çizgi romandaki esneklik bu ilkel sahnede görünmüyor.
Haklısınız. Belli ki biz bu işi beceremeyeceğiz.
Hı hı.
Zaten başından anlamak lazımdı.
Hı.
Tek tekerlekli bisiklet bile Mehmet'in moralini düzeltmediyse...
Hı. Hı hı.
Ha? Ha.
Hayrola aslanım, sana ne lazım?
Hı?
Hı?
Uçan kirpi ve süper sincapı oyun hamurundan yapacağız.
Hı?
Ama neden?
Çünkü sonra bu hamurdan oyuncakları oynatarak bir çizgi film yapacağız.
Hı?
Hı? Hı?
Hamurdan karakterlerimizi kare kare oynatarak fotoğraflarını çekeceğiz.
Hı?
Sonra bu fotoğrafları sırasıyla oynatınca...
Bir çizgi filmimiz olacak. Bence bu Mehmet'in hoşuna gider.
Hem istediğimiz kadar hareketli bir bölüm de yapabiliriz. Hadi hemen işe koyulalım.
Hmm. Ha?
Hmm? Hmm.
Aa, ne bu? Ne oluyor?
Sana Uçan Kirpi ve Süper Sincap'ın son bölümünü bulduk.
Hmm? Beni kim kurtaracak? Başım büyük belada. Ben kurtaracağım. İşte geldim.
Hmm.
Hı? Hı? Aa.
Hı?
Hı. Hmm.
Hı? E, he.
Hı? <laughs> Arkadaşlar, bu harika. Size ne kadar teşekkür etsem az. Acaba bir sonraki bölüm ne olacak?
Ha?
Ha?
Bir sonraki bölüm mü?
Bir sonraki bölüm mü?
Mü?
Aa, aa, aa. <laughs>